Ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Keyfe nahkiku la ilahe illallah. La ilahe illallah'ı hayatımıza nasıl tahkik ederiz? Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Buyurdu ki Allah'ın peygamberi, men kâle la ilahe illallah. Kim Allah'tan başka ilah yok der ise ve kefara bima ya'budu min dunillah, Allah'tan başka bütün tanrıları, tanrıçaları, sahte ilahları, kendisine ilah diyenleri, putları, mabutları inkar eder, onları reddeder, o tağutları inkar ederse harrame mâlehu ve dimehu, onun o la ilahe illallah diyen kimsenin malı da canı da ona haram kılınır. Diyelim ki bir kimse la ilahe illallah dedi, Allah dışındaki bütün ilahları yok saydı. Allah'tan başka ilah olmadığını iman etti. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme de iman etti. Artık o kişinin namusu da, malı da, canı da bize nedir? Haramdır. Ne ona karışabiliriz, ne namusuna bakabiliriz, ne onun malına tecavüz edebiliriz. Yani malını gasp edebiliriz. Onu kandıramayız, ona sahtekarlık yapamayız, hiçbirisini yapamayız ki bu kafire bile yanlıştır. Sahtekarlık yapmak. Ee, o yüzden o yüzden la ilahe illallah diyen bir kimseye bunlar haram kılınır. Ve hisabuhu ala alallah, onun hesabı da Allah'a kalmıştır. Ravahu Muslim, bunu da Müslim rivayet etmiştir. Kâle İbn-i Recep rahimehullah demiştir ki fe inne tahkikul kalbi bi ma'na la ilahe illallah ve sadakahu fiha, kim kalbiyle hakikaten doğru sözlü olursa, la ilahe illallah sözünde doğru sözlü olursa, hakikaten Allah'ın tek ilah olduğunu kabul, kabul edip, haramlardan yüz çevirip, e, şirkten yüz çevirip, küfürden yüz çevirip sadece Allah'a bağlanırsa ve ihlasuhu biha, ihlasla bu sözü taşıyacak olursa, yaktadi en yursaha fiha tealluhullahu vahde, Allah'tan başka hiç kimseyi de kalbinde ilah olarak kabul etmeyip reddederse Allah'tan başkalarını, iclalen sadece Allah'tan çekinirse ve heybeten Allah'tan iclalen yüceltirse ve heybeten Allah'tan korkarsa ve mehafeten Allah'tan çekinirse ve muhabbeten sadece Allah'a sevgi beslerse ve ricaen ve racaen Allah Azze ve Celle'ye ümit beslerse ve ta'zimen sadece Allah'a önünde eğilirse, önünde ruku ederse, önünde el pençe divan durursa ve tevekkulen sadece Allah'a tevekkül ederse Ve yemteliye bizalike, kalbinde sadece Allah'ın varlığı sevgisi olursa ve yentefiye anhu teelluhu ma sevahu minel mahlukin, kalbinde de Allah'ın dışındaki bütün her şeyi reddedecek olursa işte o gerçekten ihlaslı olan kullardan birisi olur. La ilahe illallah'ı tamamlayan birisi olmuş olur. Ve meta kâne kezâlik. Kim böyle olursa, bu saydıklarım gibi olursa diyor İbn Recep el-Hanbeli. Kim böyle olursa lem yebika fihi muhabbetun. Onun kalbinde Allah'ın sevgisinden başka sevgi yerleşmez. Allah Allah. Demek ki la ilahe illallah'ı hakikaten söyleyen bir kimsenin kalbinde gerçekten Allah sevgisi gibi bir sevgi birleşmez. E hocam zaten Allah sevgisi gibi bir sevgi kalpte olur mu diye sorarsanız olur mu? Ha? Olur mu?
Olmaması lazım.
Ama oluyor değil mi?
Aması var.
Çünkü Allah Kur'an'da bir suresinde bir ayetinde buyuruyor ki insanlardan kimileri vardır ki insanlardan kimileri vardır ki birisini severken Allah'ı severcesine severlerdir. Severlerdir. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدَّ حُبًّا لِلّٰهِ. Ancak müminlerin Allah'a olan sevgisi daha güçlüdür, daha şiddetlidir. İnsanlar bunu karıştırırlar. Efendim kalbinde Allah sevgisinden başka kimse olmayacak. Doğru. Şunu unutmayacağız. Bir, Halık sevgisi vardır, bir de mahluk sevgisi vardır. Halık yaratıcı sevgisidir, yaratandır. Mahluk da yaratılan. Şimdi bir kimse eşini, çocuğunu sevmeyecek mi o zaman? O manada değil. Eşini, çocuğunu sevecek, mahluk gibi sevecek. Yaratılmış gibi. Halık gibi, yaratan gibi severse Allah korusun ne yapmış olur onu? Allah'a şirk koşmuş olur. O yüzden sevgiyi karıştırmamak lazım. Allah'ı severcesine sevmek şirkin çeşitlerinden bir tanesidir. Kim böyle olursa ve e, kalbinde Allah'ın iradesinden başka irade olmaz ise وَلَا طَلَبٌ لِغَيْرِ مَا يُرِيدُهُ اللّٰهُ وَيُحِبُّهُ وَيَطْلُبُهُ, ancak Allah'ın sevgisi, Allah'ın talep ettiği ve Allah'ın istediği talep ettiği şeyler olur ise وَيَنْتَفِي بِذَٰلِكَ مِنَ الْقَلْبِ جَمِيعٌ اَهْوَاءِ النُّفُوسِ وَاِرَادَتَهَا. O zaman kişi kalbinden bütün Allah'ın sevgisinin dışındaki bütün iradeleri çıkarıp atacaktır. Ve seva ve vasvisu şeytan, şeytanın bütün vesvesesini çıkarıp atacaktır. Femen ahabbe şey'en ve ata'uhu. Kim bir şeyi severse ona itaat eder. Ve ahabbe aleyhi ve abgada aleyhi. Onu sever, onun için sever, onun için kızar ise fehuve ilahu, o onun neyi olur? İlahı olur. Sözü bir daha tekrar diyorum. Femen ahabbe şey'en ve ata'uhu. Kim bir şeyi severse ona itaat ederse, sevip ona itaat ederse ve ahabbe aleyhi, onun için sever, ve abgada aleyhi, onun için kızar, buğz eder, öfkelenirse fehuve ilahun, o onun ilahı olur. Demek ki toplumda böyle insanlar çok muymuş? Çok. Sevdiği için bir kapıya baksana.
Aleykümselam. Abi kediyi biraz geri alır mısınız ya?
Kediyi biraz geri alalım.
فَمَنْ أَحَبَّ شَيْئًا وَأَطَاعَهُ وَأَحَبَّ عَلَيْهِ وَأَبْغَضَ عَلَيْهِ. Kim bir şeyi sever, onun için sever, onun için itaat eder, onun için vazgeçerse onun ilahı olur. فَمَنْ كَانَ لَا يُحِبُّهُ وَلَا يَبْغُضُ إِلَّا اللّٰهِ. Kimin de sevgisi ve kızması, buğz etmesi sadece Allah için olur ise وَلَا يُوَالِي وَلَا يُعَدُ يُعَدِي إِلَّا لَهُ. Onun dostluğu da düşmanı da Allah için olursa fallahu ilahu hakkan, işte gerçekten o kişinin ilahı Allah'tır. Ne kadar önemli bir mesele. Ne kadar önemli. وَمَنْ أَحَبَّ الْهَوَا. Kim de hevası için severse ve abgada lehu, hevası için buğz ederse ve vâlâ aleyhi, hevası için dost edinir ve âde aleyhi, hevası için düşman edinirse fe ilahuhu hevahu, onun da ilahı hevesi olmuştur, nefsi olmuştur. Kema kâle teala, aynen Allah Azze ve Celle'nin şu ayetinde dediği gibi اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ هَوَاهُ. Kendi nefsini ilah kabul edenleri gördün mü ey peygamberim? Kendi nefsini ilahlaştıranları gördün mü ey peygamberim dediği gibidir. Ve kâle Katade radıyallahu anh demiştir ki huvellezî kullema heviye şey'en rakibe. Nefsini ilah edinen kimseler nefsine isterse neye isterse ona binerler. Ve kulleme işteha şey'en etâhu, neyi isterse onu önüne getirir, onu kabul ederler. La yahcizuhu an zâlike vuru'un ve la takva. İşte öyle bir kimsenin hayatında ne takva vardır ne de zühd vardır. Ve qîle lil Hasan. Hasan el-Basri'ye demişlerdir ki, ne kadar güzel bir söz, çok hoşuma gitti. Diyor ki ne birisi? İnnen nâse yekulûn, ey Hasan diyorlar. İnsanların çoğu şöyle diyor. Men kâle la ilahe illallah dehalel cennet. Kim la ilahe illallah derse cennete girecek diyor. Doğru mu diyor? Hasan el-Basri adamın yüzüne bakıyor şöyle. Diyor ki ne? Fekal men kâle la ilahe illallah feedde hakkaha ve fardaha. Kim la ilahe illallah hakikaten söyler, arkasında farzları yerine getirirse cennete girer. Yoksa <laughs> yoksa cehenneme gider diyor. Ha, bizim toplumda böyle öğretilmiyor mu? Kimin son sözü la ilahe illallah olursa cennete girer. Adamın hayatı şirk dolu, küfür dolu, bidat dolu, hurafe dolu. Yani Allah'ın dininin dışında her şeyle doldurulmuş. O da la ilahe illallah derse cennete girermiş diyor. Ama namaz yok adamın hayatında. Oruç yok, zekat yok, ibadetler yok, Allah'a kulluk yok. Ama la ilahe illallah derse o da cennete gidermiş diyor.
Öyle diyorlar. Kâle taifetun minel ulema, alimlerden bazıları şöyle demişlerdir. İnne kelimetut tevhid, bu tevhid kelimesi var ya, sebebun muktadin liduhulil cenne ve linecatin minen nar. Bu tevhid kelimesi insanı cennete götürmeye ve cehennemden kurtarmaya bir vesile sebebidir. Cennete götürmeye ve cehennemden kurtarmaya vesile sebebidir. Lakin lehu şurutun, ancak bunun şartları vardır. Onlar da vehiyel ityanun bil faraid, farzları yerine getirmektir. Ve menafi'u, onun e, manileri de vardır ki vehiye ityanul el kebair, o da büyük günahları terk etmektir. Büyük günahlar nedir desem hangisini söylersin?
Şirk koşma.
Başka?
Şirk koşma diyecektim ben.
Ne? Başka? Bildiğimiz yedi tane başlıca büyük günah var. Daha da var da ama yedi tane başlıca vardır.
Zina etmek.
Ne dedin?
Zina etmek.
Fa- faiz.
Başka? O da başka.
Evet.
Üç oldu.
Faiz aklımdan geçiyordu. Başka? Anne babaya itaatsizlik olabilir mi?
Çok güzel.
Evet.
Başka abi?
Yalan yemin etmek.
Adam öldürmek.
Adam öldürmek.
Adam öldürmek. Değil mi? Bir de yalan şahitlik yapmak.
Yalan şey.
Evet. Evet, bunları da saydığımıza göre demek ki büyük günahlara terk ederse bir kimse farzları yerine getirirse işte o kendisini cehennemden kurtarmaya vesile kılmıştır. Allah bizi bunları uygulayanlardan eylesin.
Amin.
فَتَبَيَّنَ بِهَذَا مَعْنَا قَوْلِهِ sallallahu aleyhi ve sellem. İşte bu sözün açıklığı Peygamberimiz Aleyhisselam'ın şu hadisiyle yerine gelmiştir. Men şehide en la ilahe illallahu sadikan. Kim kalbiyle tasdik ederek la ilahe illallah demiş ise, dürüst olmuşsa bu konuda, min kalbihi harramallahu alen nar, kalbiyle bunu söylemişse Allah cehennemi o kula haram kılar. Allah o kulun cehenneme gitmesini engeller. Ve enne men dehalen nar min ehli hâzihil kelime. Biz görüyoruz ki ne? Bu sözden dolayı cehenneme gidenler de vardır. Niye peki? فَلَقِلَّةٍ صِدْقِهِ فِي قَوْلِهَا. Sözlerindeki sözün kelimesindeki o tevhid kelimesinin, la ilahe illallah'ın doğruluğunun azlığından dolayıdır. Yani yerine getiremediğinden dolayıdır. Gafletinden dolayıdır. Eserus sıdkı fi kelimeti tevhid. Tevhid kelimesinin eserleri. Kâle İbn Recep fe inne hâzihil kelime, işte bu tevhid kelimesi var ya, İzâ sadakat, doğru olduğunda, tevhidde doğru olduğunda, niye böyle söylüyor? Bir tane adam, bir adam geliyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına. Ya Resulallah diyor.
Bana İslam'da öyle bir şey söyle ki ben o yaptığım şey ile cennete gireyim. Resulullah ona diyor ki ne? Ee, Kul la ilahe illallah thumme istakim. De ki ne? La ilahe illallah de, sonra dosdoğru ol diyor. Başka ibadetleri söylemiyor. Niye? Çünkü la ilahe illallah dese öbürlerini yapmayacak mı? Öbürleri kendisi seve seve yerine getirecek. Adam da bunu söylüyor. Diyor ki ne? Tamam ya Resulallah, bunu söylersem cennet mi var diyor. Bunu söylersen sana kurtuluş vardır diyor. Cennet vardır. Cehennemden kurtuluş vardır diyor. O zaman adam dosdoğru oluyor. İşte men şehide la ilahe illallah sadikan min kalbihi harramallahu alen nar. Allah gerçekten hakikatla bu sözü söyleyen kimseye cehenneme haram kılar. İbn Recep el-Hanbeli de demiştir ki ne? Bu sözü söyleyen bir kimse, sözünde doğru olan bir kimse tahharat minel kalbi kullama seva Allah. Bu sözü hakikaten söyleyen bir kimsenin kalbinde kötülükten ne varsa hepsi silinip gidecektir. Sadece Allah'ın sevgisi kalacaktır. Femen sadika femen sıdıka fi kavlihi kim ya da femen sadaka fi kavlihi kim sözünde sadık, doğru sözlü olursa, la ilahe illallah demek konusunda doğru olursa lem yuhibbe sevah, Allah'tan başkasını sevmez. Ve lem yercu illa iyyah, ancak Allah'a ümit besler. Ve lem yahşa ahaden illallah, ancak Allah'tan korkar. Ve lem yetevekkel illa alallah, ancak Allah'a yönelip, Allah'a güvenip Allah'tan yardım bekler. Ve lem tebika lehu bakiyetun min eseri nefsihi ve hevahu. İşte o zaman kalbinde ve azalarında hiçbir şekilde Allah'ın sevgisinden başka kötü bir şey kalmaz. Ve meta bakiye fi kalbin eserun liseva Allah. Ne zaman kişinin kalbinde Allah dışında bir şey, bir şeyin eseri kalırsa, Allah dışında, Allah sevgisinin dışında bir şeyin eseri kalırsa, femen qalletu sıdkı fi kavliha, bu o kişinin doğru sözlülüğünün eksikliğindendir. Bir tane adam berbere gidiyor. Müslüman bir kimse. Müslüman olan bir kimsenin olmayan bir kimsenin yanına berbere gidiyor. Berbere diyor ki ne? Berber ona diyor ki ne? Sen Allah'a inanıyor musun diyor. Herhalde e, berber olan kimse de Fransız bir kimse. Diyor ki ne? Sen Allah'a inanıyor musun diyor. Adam diyor ki ne? Evet diyor, ben Allah'a inanıyorum diyor, çok eskiden. Evet ben Allah'a inanıyorum diyor. İyi de diyor e, ortalıkta diyor bu kadar mazlum var iken, bu kadar kaos var iken, bu kadar tehlike var iken, bu kadar öldürme, hırsızlık, her türlü kötülük var iken diyor. Ve Allah da bunları görmez iken diyor. Ya da Allah'ın varlığı yok iken diyor. Sen onun nasıl varlığına inanıyorsun diyor. Sen varlığına inanmıyor musun diyor. Yok diyor, ben yok ki ne inanayım diyor.
O zaman diyor ortalıkta diyor kaosun olmasının, kötülüklerin olmaması diyor Allah'ın onları görmemesinden, Allah'ın varlığının olmamasının sebebi midir diyor. Evet diyor. Peki diyor. Sana bir şey soracağım diyor. Sor diyor. Dışarıda bir sürü saçı uzun, sakalı uzun adam var diyor. Ve çoğu tıraş olmuyor diyor. Hatta bıyıklarını bile kesmeyenler var diyor. Saçlarını bile kesmeyenler var diyor. Şimdi soruyorum sana diyor. Bu adamların diyor o saçlarını ve sakallarını kesmemelerinin sebebi diyor berberlerin yokluğundan dolayı mı diyor. Yok diyor. Ben buradayım diyor. Gelseler diyor ben işini çözeceğim diyor. İşte diyor insanlar da Allah'a gitseler diyor Allah onların bütün işini çözecek diyor. Ama insanlar Allah'a gitmiyorlar diyor. Ne kadar doğru bir söz değil mi? İnsanlar Allah'a gitmiyorlar. İnsanlar Allah'a gitseler, Allah'a yönelseler Allah da onları temizleyecek. Ama insanlar Allah'a değil, Allah dışında her şeye koşuyorlar. Allah bizleri bağışlasın, bizleri merhamet eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahire da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.